Hacerül Esved. Selam sana ey karagözlü yar. Bismillahi allahu ekber, Bismillahi allahu ekber, ekber. Önce avucundan bir buse dokundur. Hisset esvedi. Kapat gözlerini, bürün rengine. Şahit ol bana ey esved, şahit ol gönlüme. Kaydet sevdamı, şahit ol yüreğime. Söyle, konuş, sonra kaldır başını. Aç gözünü bak cennet taşına. Yaklaş, korkma, uzak kalma. Resulullah'ın dokunuşu var orada. Öyle bak ki kalbinden aksın o karalık. Bedenin nura gark olsun, ruhunla şifa dolsun. Yalvar ey can, yalvar Allah'a. Aç gönlünü Mevla'ya. De ki, Ya Rab, günahımızla kararttık. Vesile eyle affımıza. Sana bakışım hüznüm hatırlatır. Sen de mi hasretten karar, kararsın? Sen de mi hasretten karasın yoksa? Beyazını siyaha dönüştüren özlemin mi? Sanma ki sadece bir taşsın. Bizlerdeki hasretsin. Sen aşksın, aşk ise sen. Yüreklerin şahidi. Sen sevdaların en karası, Hacerül Esved'sin. Kabe'min kalbi Hacerül Esved'im. Bakışın kalbimi hızlandırıyor. Tüm azalarım yer değişiyor sana bakınca. Habibullah'ın izi var sende. O cennettendir dedi. Bize cennetimiz diye bakıyoruz sana. Bismillahi allahu ekber, Bismillahi allahu ekber, Bismillahi allahu ekber.
Bismillahi Allahu ekber, Bismillahi Allahu ekber, Bismillahi
Resulullah'ın seni sevdiği gibi bizi sev. Sana baktığı gibi bize bak. Selam olsun sana ey gönlümüzün esvedi. Selam olsun sana ey gönlümüzün esvedi. Selam olsun, Selam sana ey, sana ey gönlümüzün nuru.